Merhaba, ben Mustafa Erturhan. T C D D Burdur yedi yüz kırk üç Yol Bakım Şefiyim. Şefliğimiz Burdur ve Karaköy istasyonları arasında Akdeniz bölgesinde bulunuyor. Görevimiz yolun sürekli olarak açık tutulması, kontrol edilmesi ve bakımı. Uzun yıllardan beri demir yollarında çalışınca ve sürekli arazi görevinde olunca haliyle doğanın da farkına varmaya başlıyorsunuz. Bu kadar doğayla iç içe olunca zamanla doğa fotoğrafçılığına evrildim. Son on beş yıl içinde demiryolu üzerinde yaşayan canlıları belgelemeye çalıştım. Şu ana kadar yirmi beş türü rayların üzerinde çektim. Bunun yanında dağcılık fotoğraflarını da çekiyorum. iki bin yirmi bir yılında T C D D kurumsal bayrağını Ağrı Dağı'nın zirvesine çıkardık. Bayrağımızı orada dalgalandırmak oldukça gurur vericiydi. Kesinlikle doğada olmak, aynı zamanda demiryolları üzerinde olmak çok keyifli. Burdur'da yaşıyorum, Türkiye için çalışıyorum. Demiryolculardan herkese selam.